Selamlar. Bugün Case for You'nun B H X on Bluetooth hoparlörünün, taşınabilir küçük minik Bluetooth hoparlörünün kutu açılışı ve incelemesini yapacağız. Burada marka model belirtmiş. Hemen diğer tarafında şöyle baktığımız zaman renkleri var. Tabii şu an benim elimdeki siyah olanı. Kutunun arkasında direkt özellikleri yazıyor. Bluetooth dört nokta bir ve diğer özellikleri, çıkış gücü, bataryası, ağırlığı, her şey burada var arkadaşlar. Şöyle hemen içine bir bakalım. Ürünün kendisi var. Bir de yanından gelen kitapçığı var arkadaşlar. Şarj kısmı ise içinden çıkan micro U S B kablo ile yapıyorsunuz. Hani yine idare eder. Type-C de olabilirdi. Belki diğer versiyonlarında Type-C olarak koyarlar. Şöyle elimize aldığımız zaman dış yüzeyi gayet güzel, hafif. Arka tarafı şöyle biraz sert, silikon tarzında. Hemen şu kısımda arkadaşlar, yani elinizde bir anahtarlığınız varsa anahtarlığınıza takabilirsiniz veya şöyle bir karabinaya direkt takıp hani istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Bağda, bahçede, aklınıza neresi geliyorsa, piknikte veya odanızda, bilgisayar masanızda, canınızın istediği her yerde, ama dış kullanıma uygun da bir model bu. Sırt çantanıza bağladığınız zaman da hani yine gayet güzel olacaktır. İsterseniz bunu bisikletinizde veya elektrikli skuterunuzda bile kullanabilirsiniz. Hani ses kalitesi sizi tatmin edecek seviyede arkadaşlar. Bu konuda kesinlikle bunu önerebilirim. Fiyatına göre, yani fiyat performans oranına göre evet alınabilir. Ortalama yüz T L gibi bir fiyatı var bunun. Ayrıca bu ürünle sadece müzik dinlemek için değil, örnek veriyorum dinlerken bir telefon çaldı diyelim, ona cevap verebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Hani mikrofon da var üzerinde. Onun da testini videonun devamında size göstereceğim. Şimdi bir ses kalitesine bakalım.
Arkadaşlar şu an sesimi Case for You'nun mikrofonundan duyuyorsunuz. Yani bu cihaz ile gelen çağrılara cevap verebilir, yapabilirsiniz. Hani bir çağrı geldiği zaman direkt buradan reddedebilir veya meşgul alabilirsiniz. Yani veya kabul edip şuradan mikrofon üzerinden, mikrofon üzerinden konuşabilirsiniz. Şu an sesimi duyduğunuz şekilde karşı tarafa gidiyor. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz? Siz de aşağıda yorumlar kısmına yazın lütfen. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Şu an sesi tam olarak duyamadığım için hani sizlerden de paylaşmanızı bekliyorum bunu yorum olarak. Ürünle ilgili şu an için söyleyebileceklerim bu şekilde.
Merak ettikleriniz varsa sorun, yardımcı olayım. Mutlaka elimden geldiğince sizlere hızlı bir şekilde dönüş yapıp yardımcı olmaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma destek olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.